Herkese merhabalar. Tarım Kredi Kooperatif Marketi'nin bu haftaki indirimli ürünlerini birlikte inceleyelim. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Solo markasına ait otuz iki adet tuvalet kağıdının fiyatı seksen lira. Familia markasına ait on iki adet rulo kağıt havluların fiyatları seksen lira. Solo markasına ait on iki adet rulo kağıt havlunun fiyatı ise altmış dört lira. Tarım Kredi Kooperatif Marketlerin kendi markasına ait olan bir litre ayçiçek yağının fiyatı otuz beş elli. yedi yüz gram ağırlığındaki domates ve biber karışık salçanın fiyatı on altı elli. Sofya markasına ait yirmi dört adet tuvalet kağıdının fiyatı doksan lira. Tarım Kredi Kooperatif markasına ait olan iki kilogram unun fiyatı on dokuz elli. beş litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı yüz doksan dokuz lira. beş yüz yirmi beş gram ağırlığındaki olgunlaştırılmış beyaz peynirin fiyatı kırk altı lira. bir kilogram ağırlığındaki küp şekerin fiyatı yirmi altı lira. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. üç yüz elli gram ağırlığındaki sütlü fındık kremasının fiyatı yirmi bir lira. beş yüz gram ağırlığındaki yerli mahsul ilk hasat dökme çayın fiyatı otuz beş lira. Torku markasına ait dört yüz gram kremperle peynirin fiyatı yirmi dört lira. dört yüz gram ağırlığındaki Türk Şeker marka yayla balının fiyatı yirmi iki lira. dört yüz on gram ağırlığındaki mayonezin fiyatı yirmi üç lira. dört yüz gram ağırlığındaki dondurulmuş poğaça mantının fiyatı on sekiz lira. dört yüz on gram ağırlığındaki acılı ve acısız ketçapların fiyatları on üç lira. Dev boydaki üç yüz yapraktan oluşan kağıt havlunun fiyatı on altı lira. iki kilogram ağırlığındaki yerli baldo pirincin fiyatı yirmi yedi elli. Torku markasına ait dört yüz gram labne peynirin fiyatı yirmi dört lira. yüz elli gram ağırlığındaki dana kavurmanın fiyatı otuz beş lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.